Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye toplam 305 milyon dolarlık füze satışına onay verdi. Peki bu satış neleri kapsıyor? Hemen Washington'a dönelim. NTV temsilcisi Hüseyin Günay karşımızda. Hüseyin merhaba. Şimdi bugün yine Amerika Birleşik Devletleri'nin dolaylı ve doğrudan Türkiye'yi ilgilendiren pek çok farklı haberi var, başlığı var aslında bizlere aktaracağın ama gecenin sıcak haberi olarak bu füze satışının ayrıntılarını dinleyelim senden öncelikli olarak.
Buse selamlar, kolay gelsin. Kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı bu satış onayını açıkladı. Ve dedi ki Türkiye'ye 305 milyon dolarlık füze satışı gerçekleştirilecek. Bahsi geçen füzelerin ismi AMRAAM füzeleri. Açıkçası Amerika Birleşik Devletleri ordu envanterinde en çok kullanmış olduğu en teknolojik füzeler. Bu füzeler havadan havaya fırlatılmalarıyla biliniyorlar. Sadece Amerika Birleşik Devletleri askeri envanterinde değil, dünyada yaklaşık 40 farklı ülkenin askeri envanterinde de olan füzeler. Şimdi Türkiye yaklaşık 53 tane AMRAAM füzesi satın alacak. Bununla birlikte destek unsurları, yazılım paketleri, taşıma el kitapçıkları da bu 305 milyon doların içerisinde olacak. 305 milyon dolar Türkiye'nin ödeyeceği en yüksek rakam. Bütün sevkiyat bittiğinde, üretim süreci tamamlandığında, bütün maliyetler hesaplandığında Türkiye 305 milyon dolardan fazla ödemeyecek ama rakamın düşme ihtimali de bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon'un yapmış olduğu ortak bir yazılı açıklama vardı. O açıklamada şu deniliyor: AMRAAM füzeleri Türkiye'nin askeri gücüne katkı sağlayacak deniliyor. Ama 53 AMRAAM füzesinin bölgede askeri dengeleri değiştirme kabiliyetinin olmadığı da belirtiliyor. Yani 53 füzeyi Türkiye'ye verdik, Türkiye'nin bölgedeki askeri gücünde ciddi bir değişiklik olmayacak demeye getiriyorlar. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin bir NATO müttefiki olduğu, hem Amerika'nın ulusal çıkarları açısından hem de Amerika'nın bir NATO müttefiki olan Türkiye'nin kendi sınır güvenliği açısından önemli bir hava savunma sistemi olduğuna değiniliyor. Bu füzeler savaş jetlerine takılan füzeler. Savaş jetleri havada bu füzelerle diğer jetleri veya diğer uçakları çok rahatlıkla vurabiliyorlar. En büyük özellikleri sadece gönderildikleri anda güdümlenmeleri değil, aynı zamanda yoldayken de farklı noktalara güdümlenmeleri ve üstlerinde taşıdıkları radarlar Buse.